E, Kaleydoskop Cam sergisindeyiz. Bu sergiler serisinin dördüncüsü aslında bu. Kaleydoskop artık bizi e, mezunlarımızla ve öğrencilerimizle bir araya getiren bir etkinlik olma yolunda hızla ilerliyor. Bu sene de Nurol e, Sanat Galerisi'nde bu birlikteliği gerçekleştirdik. on iki arkadaşımla birlikte bu sergiyi açıyoruz. Kaleydoskop sergilerine başlarken aslında düşündüğüm tek bir şey vardı. Yola yeni çıkan, sanatsal anlamda kendi yolculuğuna yeni başlayanlara eşlik etmek, onlarla birlikte o ilk yürüyüşü yapmak. Çünkü biliyorum ki kendi kariyerimden de ilkleri başlamak gerçekten çok zor. Orada insan kendini çok yalnız ve pek çok soru işaretiyle baş başa hissediyor ve birine bir şey danışmak istiyor açıkçası böyle bir yola çıkabilmek için. Bir anlamda bu sergilerle bunu yapıyoruz. Bu olduğu için çok mutlu hissediyorum kendimi. Umarım bunu uzun yıllar devam ettirebiliriz ve benden sonra da bu isimle ya da başka isimlerle, bu manada desteklerle genç sanatçıları, akademisyenleri, cam sanatçılarını destek olur bu tür etkinlikler diye düşünüyorum.